Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Avanak Kuzenlere, Avanak Kuzenlerle Counter oynuyoruz'a hoş geldiniz. Ben Ege. Yanımda Berk var.
Ben Berk.
Evet Berk. Sesini duyamadık Berk.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Yerden silah bulduk gibi. Evet arkadaşlar. Berk Counter'a attılar galiba oyun.
Ben Counter'dayım.
Evet. Çok kalabalık olduğu için ve öldürdüm.
Ben C T'deyim.
Evet, evet arkadaşlar. Anam elimde silah mermisi yok. Ana öldürdü ya lan. Berk teröriste çıkıp girsene. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Counter oynuyoruz. Daha çok çok yeni kurulmuş bir kanalız. Çok daha yeni kurulmuş.
Adama bıçak attım.
Helal. Daha yeni kurulmuş bir kanalız.
Adam nerede?
Adamlar. Hacım bir konuşturmadın ya. Bizim basede. Elinde A W P var. Hızlıca bunny yaparak girersin alırsın. Ateş et, ateş et. Duvar ateş et.
Lan, lan şarjör bitti anasını satayım.
Evet evet Berk'in. Berk öldü Berk. <laughs>
Şarjör bitti ya.
Nasıl öldün lan?
Oğlum şarjör bitti, ne yapayım? Bizim adam... Oğlum bizim adam nerede?
Ya bizim adam ne yapıyor? Salak kendini öldürdü. Allah'ım. Evet. Berk teröriste gelsene Berk. Berk.
Oğlum boş ver ya, ben iyiyim kanka.
Peki. Rakip o. Niye videoda rakip oluyoruz Berk?
Olsun, ben biraz seni öldürmek istiyorum.
Tamam bebeğim. Evet arkadaşlar. Daha yeni kanal kurulmuş bir kanalız. Belki yine bölmedi acın lafını. Acemiyiz biraz. Açıkçası yalan söylemeyelim. Böyle. Eğer arkadaşlar sizin de serverınız varsa, bizim gelmemizi istiyorsanız serverınızı söyleyebilirsiniz. Serverınızın I P'sini söyleyebilirsiniz. Of. Oo. Sensin değil mi lan o?
Oo, kim attı lan o bombayı? Sen mi attın?
Ben attım. Senden mi çıktı lan dokuz can? Oo!
kırk can gitti bende.
Bu kim lan? Öldürdü. Tamam, no problem. No problem. Lan bizim adam da buraya çömüş salaklar ya. Oha.
kırk iki canı gitti adamın öyle.
Abi iki saattir adamları ben öldürüyorum ya. Yine öldüremedim.
Of, elime silah geldi ya, kahretsin. Tak takla gidiyordum ben.
Oha. Val.
Adam bak kutunun yanında hemen. Adam kutunun yanında.
Hadi ya. Kutunun yanında mıydı abi? Söylesene. Ta, duvar çakar.
Dedim ya salak kutunun yanında diye.
Ya ne bileyim. Ben farklı yanlıştan anladım. Evet. Evet.
Hop, heh, tamamdır. Evet Berk. Biraz konuş istersen. Hep ben mi konuşacağım çocuğum?
Sen konuş.
Evet tamam.
Oo, da boş konuş.
O Berk tabanca atmışsın. Tabanca atmışsın ne demek ya?
Of.
Adam var mı bizim burada?
Yok galiba. Oğlum niye saçmalıyorsunuz ya? Of ya.
O <laughs> safçı o Famil amca koyuyor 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 koyuyor. Ana.
Adam sizin bölgede lan.
Yalan.
Arkada bak, sizin bölgede.
Ananı ya. Bug yapmışlar hacım.
Yukarıdaydı en son, adam sizin bölgeye doğru gidiyordu.
Of fena kafa. Lan lan on canı var lan tek çaksa.
Oo.
Vallahi değil abi bug. O zaman ben bizim bölgede bekleyeyim de gel sonra tıt tıt tırıt tıt çekeriz. Lan çıksana şuradan adam. Heh.
Of. Ne
Evet. La abi o bombayı sen mi attın?
on iki can mı gitti senden?
He.
Ben attım o bombayı da sekiz canım kaldı oğlum benim ya.
Aha gördüm. Of. Ben de adamı bekleyeceğim diye köprü altı. Oo abi ya. Sen attın değil mi Berk Flash'ı?
Yok.
Lan bu ne lan?
Ben bizim bahsedeyim.
Adamlar oho. İki kişi de aldılar, öldüm ya. Evet, resetimizi çekelim. Hemen hemen. Lan Berk tabi sen bir şey bir bok yaptın yok orada o. Evet biz de burada mecburen pusacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Yapabileceğimiz yok. Hmm. Ya bizim adamlar. Evet evet bug yapıyor Şero. Bizim adamlar bizim üstümüze, benim üstüme çıksa ben de yapacağız da bilmiyorum. Oo be.
Of, doksan bir canı gitti adamın.
E, öldürmüşsün yine de.
Oğlum adamlar nerede?
Anam. Oo.
Ya abi şerefsiz ya. Vallahi bug yapıyor ya. Yok böyle bir şerefsizlik ya. Ben bir video kaç dakika olmuş ona bakayım. Aa, daha altı dakika olmuş. Çekeriz herhalde değil mi Berk?
Çekeriz.
O şerefsiz yine gelecek buraya. Mecburen gelecek. Stars. Ölmediyse tamam. Ben de burada oynayamıyorum.
Kaç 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 kaç. Of.
Evet, aşağıdaki muhabbet çok iyi ya.
<laughs> Çocuk lan o.
Nasıl?
Konuşan, konuşanın sesi Eren gibi.
<laughs> Yemin et. Ana. Abi sizin takım iyi ya. Sen bizim takıma gelsene. Yuh, siz kaç kişisiniz? Tamam şimdi. Sikiş var beyler.
Geldim.
Ağır sikiş var. Sikiş yapacağım. Ya nereden geliyor? Yavşak.
Ben sizdenim Ege. Size geçtim.
Ya nasıl? Abi otuz canla başka biri çizersin ya.
Of, kapat.
Bok gibi oynuyor. Takımımız kötü ya. Onlar takım daha iyi.
Leş gibi öldüm.
Bir de takıyor öyle. <laughs> Bir de kasıyor ya. Valla. Normal iş kasmaz. Video programından dolayı ya. Counter hangi bilgisayar kasar ki Counter? Oho. Adam yuh.
Adam buldu yerine.
Halen. Hiç kimse de göremedim insan.
Kaç kişi öldü?
Gider, gider ne ya? Gider, Allah kahretmesin. Lanet olsun.
Yanlış silah. Gel senle silah değiştir diyecektim, ölmüşüm zaten.
Yuh. Yuh. Abi ben de kuş aldım gidip yalnız. Aa, adam yine şey yapmış. Öldün mü sen? Berk.
Ölmedim ben.
Ha evet, şu anda Berk izliyor.
Ölmedim.
Berk, senin tabancan var hacım sadece elinde. Ha, kuş almış.
Ya ben bu silahı sana atacaktım.
Hayır la. Adam nerede, dur söyleyeyim.
Of. Flash attı.
Hacım yok, adam gelmiyor şu anda. Adam yok.
Oğlum düzgün bir silah yok. Aha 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 adam geldi, adam geldi. Kaç kaç.
Vay, arkadan gelmiş şerefsiz. Onu da izlemiyordum ki ben.
Oğlum adam orada yukarıdan nasıl geliyor ya?
Hacım gel biz de yapalım. Bizde bir kişi daha olsa biz de yaparız. Gel çık üstüme. Şş.
Gel buraya gel gel. Neredesin bak gel burada. Direkt şuraya çıkacağız. Ha, kalk silahaya.
Atıyorum hacım.
Tamam.
Tamam git.
Daha birisi daha gelmiş.
Hadi şu salak da çıksın da bilen biri varsa çıksa. Ya abi bunlar amele ya. Yemin ederim amele. Ne kadar mal insansınız. Eğil eğil. Kardeş eğil eğil. Şurada eğil bak. Ateş ettiğim yerde eğil. Eğil eğil şurada eğil. Eğil kardeşim.
Al adam gelmiş ortamıza ya. O kadar kişi içinde adam geldi beni vurdu.
Al işte ya öldüm. A F K'ydim ben. Evet. Berkaycığım yine yapacağız. Çık üstüme de sen. Ha, ben çıkıyorum. Zıplat he. Şu adam da atlasın. Gel. Lan salak bu adam he. Lan kardeşim bu adam mal ya. Vallahi mal. Ya salak ya. Abi bu kadar da salak olunmaz ya. Yüzyılın en salak insan. O flash atanlar da gerizekalı zaten.
Ege geldim.
Helal.
Çık üstüme.
Hacım göremiyorum, flash attılar. Neredesin?
Önündeyim mal, arkana bak.
Yoksun hacım. Heh.
Baksana.
Eğil. Hadi abi. Yok artık, oradan çaktı. Hey yukarıda geliyor hacım, yukarıdan geliyor geliyor geliyor, az kaldı Berk geldi. Yukarıda hacım.
Hani oğlum ben göremiyorum adamı.
Yukarıda. Geldi geldi geldi.
Ha.
Helal be, işte budur adamsın. Da bu map de çok kötüymüş be. Açmasın kardeşim. Asult açsın mı ne? Açsam bari. Hacı susturucu tak istersen.
Hadi hacım bak otuz yedi canı kaldı. Helal. Diğeri basedi. Hacım A F, A F K mi bakayım be. A F K. Bak hacım bunny yaparak hızlı hızlı çık. Helal lan. Adamsın helal. Helal. Helal yaz. Asıl bu sefer assınlar. Berk çık hacım üstüme Berk. Berk.
Dur.
Ha, oraya bir tane adam geldi. Öldürdüm yani bak oradan onların adam geliyordu buraya, tam öldürdüm. Aha ne oldu lan demin? Hay. Gördün mü? Berk.
Görmedim oğlum.
Pişt. Sesim gelmiyor mu sana?
Geliyor.
Aa, no problem. Ay ya. Server'a yine gireceğiz. Bu server'ın sonu yüz kırk üçte bitiyor değil mi? Evet.
Ne?
Sen hangisi olacaksın?
Ben teröriste geçtim.
Tamam ben de terörüm. Seni göremiyorum.
Ben öyle daha yeni girdiğim için oyunda değilim.
Tamam ben kaç dakika olmuş bir bakayım. Hmm. Tamam. Birazdan bitiririz. Yani bir tek bunu alabildim. Sen terörist misin?
Evet.
Beni counter attı. Senin, senin adamlar nerede hacım?
Biz basedeyiz.
Full mü?
Oo, kasmalara gel.
Aman. Hemen gittiğin gibi bomba atıyorlar ya lan. Hacım ben sizin oraya full ateş ediyorum.
Girsem mi ki ya? Bir tek sen kalmışsın la. Love. Hasiktir. <laughs> Yanlışlıkla şeyi öldürdüm. <laughs> Yanlışlıkla şeyi öldürdüm lan. Şu şeyler var ya hani.
Ben mi öldürdüm?
Doktorları. Hayır ben öldürdüm. Ben de ilk taktiğimi yapacağım.
Nereden geliyorsunuz?
Efendim?
Nereden geliyorsunuz?
Bazıları çap çatıdan, bazıları şu yer var işte oradan. Hacı sizin o şeyde adam var mı? Aha adam. Bok gibi adam.
Al işte adam yanıma gelmiş ya.
Go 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 go. Go go. Ananı. Yeah, adama çok fena kafa. Anana.
Bak adam solda diyecektim. Öldü.
Hacım adam birden çıktı. Korkudan öyle bir taradım ki. Adama kafa çakmışım. Anam yanlış yere gidiyor.
Helal.
Hacım benim belli bir yer var. Taktik. Bu gibi bir şey yapıyorum. Ya bu değil aslında. Başka bir yerden çıkıyor.
Oo, yaptığı bu kadar görmem lazım.
Senin de sesin takılışını görmen lazım. Şuralar hep şerefsizler. Aha! Uu, Berk!
Oğlum adam nerede lan?
Hacım ben çaktım sana. Hacım bu video izlemen lazım hacım. İzlemen lazım. İzlemen lazım. Kaçıncı dakika olduğunu unutma da. Dur lan bakayım. Abi Berk. Hacım bu videoyu izlemen lazım. on yedinci dakika hacım. Kafaya çaktım bir de. Ana. Hacım ban yedim.
Niye?
Sana kafa çaktım diye. Za.
<laughs> O zaman bu partı burada bitirelim.
Abi bu kadar. Evet arkadaşlar bu partı da burada bitirelim. Şuku ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.